Merhaba arkadaşlar.
Ameleyiz.
Bugün Harun'la birinci yılımızı kutlamaya geldik.
Kölenle. Kölenle.
Çok güzel bir yer bulduk.
Kölenle. Bana kölelik yapıyor.
Şöyle <laughs> benim elimde hiçbir şey yok.
Şimdi beraber bana bağış atsın.
Birazcık kölelik yapıyor birinci yılımızda ama olsun. Güçlüsün, kuvvetlisin, yaparsın aşkım.
Ameleyiz.
Aa bak burada sünger var. Bungalov yapmışlar. Buraya gidelim. Arkadaşlar bakın. Bungalov yapmışlar. Sahibi yok. Bungalovda sünger var. Çok güzel bir yer buldum. Hemen gösteriyorum. Şurada da düğün çekimi yapıyorlar. Şurada. Birinci yılımız, ne düşünüyorsun?
Nice yıllar aşk.
Sağ ol aşkım. Bizim birinci yılımız. Evet, pasta aldım sana sürpriz. Nasıl bir pasta olduğunu bilmiyorsun ama.
Sana beraber aldım.
Hayır, beraber falan almadık siz.
Gizli.
Burasını Şevval yaptı.
Hangi şey var?
Sen de yaptın.
Hayır, o kirlenmiş bir
Ya. Tamam. Poğaçalarımızı yiyelim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Baktırma.
Bugün birinci mükemmel dandik tripodumla.
Kafa bak, bakmaman lazım gerçekten aşkım.
Tamam bakmıyorum.
Yemin et.
Vallahi.
İnanmıyorum.
Vallahi bakmıyorum ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi de.
Vallahi.
Yemin et. Dale. Dale dum dale. Eri bara bara vale. Bunlar ne yapıyor orada ama?
Neyse arkadaşlar.
Evliliklerin ilk gününde övdüler.
Bakın. Ay kızın eteği bir dolaşsa düşse oradan. Allah korusun.
Büyük aşk. Doydun mu? Güzel kızım.
Şimdi hediye zamanı. Bunu verdi. Harun 3 tane hediye almış. Ne aldığını söylemiyor. Vermesi için onu darlıyorum. Ben ona bunu aldım.
Arkadaşlar ben dandik aldım. Her şeyimiz düşmüş. Her şey gitmiş. Her şey.
Değil. Ya. Evet açıyor.
Boyut olarak.
Oha! Bunun kelebeği daha tatlı. Yakışıyor, yakışıyor. Ya ne yapayım oğlum? Oldu mu? Bol mu oldu? Çok bol oldu.
Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel. Oh. Oh. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yandı baslayalım. Evet. Birinci senemiz.
Dur çok yaklaşma yaklaşma. Çok güzel.
Bak ben böyle geri geri gideceğim. Ben bana çarpacağım.
Ben çarpmadan sen hastaneye bak.
Oha. Şimdi yavaştan toparlanacağız ve Mudanya'ya gideceğiz. Orada da bir yere götürecekmiş beni.
Şey ya. Şey abla, Meral ablanın yeri miydi?
Babaannem arıyor gene, görüyorsunuz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. Bakın. Bakın ne yaptılar. <laughs> Evlilik teklifi yapacaklarmış.
Evet.
Yani hiçbir anlamı yok.
Yani.
She'd take the world off my shoulders if it was ever hard to move.
Birinci yılımızda seni çok sevdiğimi söylüyorum şu anda sana.
She'd turn the rain to a rainbow when I was living in the blue.
Bir ömür boyu benimle evlenir misin?
Why then if she's so perfect,
Hastalıkta sağlıkta benimle evlenir misin?
Perfect don't mean that it's working. So what can I do when you're
Evleneceğim mi? Cevap vermedim bak. Evet mi? Sesin çıksın.
outside
You say yes ha?
mind? 'Cause sometimes I look in her eyes, and that's where I find a glimpse of us.
<laughs> Arkadaşlar çarpma videosu.
And I try to fall for her touch, but I'm thinking of the way it was. Said I'm fine and said I moved on. I'm only here passing time in her arms, hoping I'll find a glimpse of us.